Hata problemleri yedinci sorudayız. Mete internet üzerinden bir dosyayı bilgisayarına indirmeye başlıyor fakat bir süre sonra internet bağlantısı kesildiği için indirme işlemi duruyor. Yani yüzde otuz altı tamamlanmış. Geçen süre üç dakika on iki saniye. yüzde otuz altı bir dolma var. Bağlantı kesildi hatası gelmiş. Mete indirme işlemine başlamasından itibaren şekildeki gibi üç dakika on iki saniye geçtiği anda hatayı fark ediyor. Yani aslında yüzde otuz altısı daha önce tamamlanmış, sonra kesilmiş, o süre tamamı üç dakika on iki saniye. Ve zaman kaybetmeden tekrar internete bağlanıp indirme işlemine başlangıçtaki indirme hızları ile devam ediyor. Ki ne kadarı kaldı? yüzde altmış dört. Bu dosyanın kalan kısmı internet bağlantısı kesilmeden dört dakika kırk sekiz saniye. Ya ne yapar bu? Düşünelim hemen. iki yüz seksen sekiz saniye yapar. Ne kadar kalmıştı? Bakın yüzde altmış dördünü iki yüz seksen sekiz saniyede indiriyor. O zaman yüzde otuz altının ne kadar sürede tamamlandığını bulalım. X olsun. Doğru orantı var. Şöyle çaprazlama çarpalım. altmış dört çarpı x eşittir otuz altı çarpı iki yüz seksen sekiz. altmış dördü dörde bölelim. Ne oldu burası? on altı oldu. Bunu dörde böldük. dokuz. on altıyı dörde böldüm. iki yüz seksen sekizi böldüm. yetmiş iki. Şunu bir de dörde böldük. on sekiz. Yani x'imiz dokuz kere on sekiz. Bu da nedir? yüz altmış iki saniye. Yani yüz altmış iki saniyede yüzde otuz altısı tamamlanmış. üç dakika on iki saniye dediğimiz nedir? yüz doksan iki saniye. Kalan otuz saniyede de internet kesintisi var. Tam orada da Mete fark etmiş. Yani ne istenmiş? İnternet bağlantısına başlangıçta kaç saniye kesinti olmuştur? otuzu istiyor. Cevap E şıkkı.